Evet, kazanım yetmişteyiz. Şimdi demiş ki arksinüs beş x eksi iki bölü dört fonksiyonunun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arksin fonksiyonunu bir hatırlayalım. Arksin fonksiyonu neydi? Sinüs eksi pi bölü iki, pi bölü ikiden eksi bir bire, arksin eksi bir bir aralığından eksi pi bölü iki, pi bölü iki aralığına. Yani tanım kümesi eksi bir bir kapalı aralığı. O zaman buradaki ifademde şuradaki beş x eksi iki bölü dört, beş x eksi iki bölü dört ne olmak zorunda? Eksi bir ile bir aralığında olmak zorunda. Doğru mu? Ee, değer olarak şurası. Eksi bir, bir ile eksi bir arasında. Tabi sınırlar dahil. Şimdi her tarafı dört ile çarpıyorum. Eksi dört, beş x eksi iki, dört. Her tarafa iki ekliyorum. Eksi iki, beş x eksi dört artı iki, dört artı iki, altı. Her tarafı beşe böl. Eksi iki bölü beş, x altı bölü beş. Yani x dediğim neymiş? Eksi iki bölü beş ile altı bölü beş arasında. O zaman benim tanım aralığım eksi iki bölü beş, altı bölü beş kapalı aralığı. Seçeneklere baktığım zaman B seçeneği zaten bu benim cevabım oluyor. Devam ediyorum. Ne demiş fonksiyonun tanım kümesi? Burada yine benim için önemli olan şu. Tanım kümesi dediği için arccos'un içindeki ifade önemli. Çünkü arccos fonksiyonu da arccos diyelim şuraya. Arccos fonksiyonu da eksi bir birden eksi bir birden sıfır pi'ye tanımlı. Sonuçta tanım kümesi eksi bir bir. Yani şuradaki dört eksi x bölü yedi yine e, tabi düzgün yazsam çok güzel olacak. Bir dakika. dört eksi x bölü yedi bir ile eksi bir arasında. Her tarafa yedi ile çarpıyorum. Eksi yedi, dört eksi x, yedi. Her taraftan dört çıkar. Eksi on bir, eksi x. Doğru mu? dört çıkarıyorum. üç. Her tarafı eksiyle çarptığım zaman ne olacak? on bir büyüktür x, o da büyüktür eksi üç. Yani ne oldu? Eksi üç on bir aralığı oldu. Eksi üç ve on bir dahil. Bu benim tanım kümem oldu. Cevabım D seçeneği oldu. Geçtim üçüncü soruya. Fonksiyonun görüntü kümesi istenmiş. Şimdi görüntü kümesi arksin fonksiyonu için tekrar yazıyorum bak. Arksin fonksiyonu eksi bir birden nereye tanımlıydı? Eksi pi bölü iki, pi bölü ikiye tanımlı. Görüntü kümesi şu değer kümesinden olması lazım. Yani şuradaki görüntü kümesi dediği için normalde arksin fonksiyonu, onu ortaya yazıyorum bak. Arksin x artı bir bölü üç. Bu içerisi önemli değil. İşte x artı bir, üç x artı beş hiç önemli değil. Arksin fonksiyonu her türlü pi bölü iki ile pi bölü iki ile ne aralığında olacak? Eksi pi bölü iki.
Şimdi ne yapacağım ben? Önce eksi iki ile çarpacağım. Eksi iki ile çarptığım zaman işte bir taraf pi, diğer taraf eksi pi oluyor. O zaman şöyle yazacağım. Eksi pi, yani eşitsizlik yön değiştirecek ya. Burası ne oluyor? Pi oluyor. Büyüktür oluyor. Eksi pi küçüktür. Eksi iki arksin. Bir dakika. Eksi iki arcsinüs x artı bir bölü üç. Doğru mu? Burası da pi oluyor. Yani aslında şurayı çarptım. Şurası pi büyüktür ya. Onu sağ tarafa yazdım. Şuraya eksi iki ile çarptığım zaman eksi pi küçüktür olacak bu. Bunu da sol tarafa yazdım. Şimdi bunu yazdıktan sonra her tarafa bir ekliyorum. Eksi pi artı bir eşittir bir eksi bir ekleyince arksin, yani fonksiyonun kendisini elde ediyorum aslında. Arksin x artı bir bölü üç. Doğru mu? Burası da pi artı bir. Yani şurası ne? Eksi pi artı bir. bir eksi pi diyebilirim ya da. Öyle yazayım hatta daha düzgün olsun. Şuraya bir eksi pi küçük eşittir bir eksi iki arc sinüs x artı bir bölü üç, zaten fx'in kendisi fx. Doğru mu? Bu da bir artı pi. Yani benim değer aralığım, görüntü kümem daha doğrusu bir eksi pi ile zaten e, bu fonksiyon birebir bir örten olduğu için değer kümesi görüntü kümesi ile aynı şey. bir eksi pi ile bir artı pi aralığı, cevabım E seçeneği oldu. Geçtim diğerine. Şimdi K'nin alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin farkının mutlak değeri. Şimdi K'nin alabileceği en büyük ve en küçük değer neye bağlı? beş sabit bir sayı, iki sabit bir sayı, üç sabit bir sayı. Şuradaki arc cos iki x eksi üç. Şimdi arc cos için konuşuyorum. Arc kosinüs fonksiyonu neydi? Arc kosinüs eksi bir birden eksi bir birden nereye tanımlıydı? sıfır pi. Yani alabileceği en büyük değer pi, alabileceği en küçük değer sıfır. Şimdi ben buraya sıfır verirsem k'nin en küçük değerini bulurum. K eşittir beş bölü üç bulunur. Direkt en küçük değeri sıfır çünkü sıfır pi aralığı bu. En büyük değeri ise pi. Bu sefer pi verirsem k dediğim değer ne olacak? beş artı iki pi bölü üç olacak. Doğru mu? Pi yazdığım zaman. E diyor ki bunların farkının mutlak değeri. Yani büyükten küçüğü çıkar. beş artı iki pi bölü üç zaten diğerinden daha büyük. beş artı iki pi bölü üç en büyük değer. Bundan en küçük değeri çıkardığım zaman beş artı iki pi eksi beş iki pi kalır zaten. iki pi bölü üç olur cevabım. Doğru cevap C seçeneği olur. Bu kazanım da bitti. Şimdi bu fasiküldeki son kazanıma geçebiliriz.